Merhaba arkadaşlar. Bugün size Beyaz Sincap ile Kurdun masalını anlatacağım. Bizim çift kralın Beyaz Sincap ormanda daldan dala atlayarak oynuyormuş. Bir an ayağa kaymış ve ağacın altındaki uyuklayan kurdun üzerine düşmüş. Kurt onu hemen yakalamış. Oh, arabet pek ağzıma düşme olsa gerek diye sevinmiş. Zaten ne zamandır sesini duyuyordum. Kendi kendime düşünüyordum. Sincap'ın bu mutluluğunun nedeni ne? Neden her zaman mutlu? İşte şimdi bunu öğrenebilirim. Söyle bakalım, neden hep neşeli ve mutlusun? Küçük sincap iki yana kıvrılıp bükülerek kaçmaya gayret ediyormuş. Ama ama bir türlü yapamıyormuş. İki saat, iki saattir susmuyordun. Şimdi niye tek kelime etmiyorsun? Diye hırlamış kurt. Neşenin, neşenin sebebini söylersen seni bırakırım. O zaman küçük sincap birkaç kez yutkunmuş. Beni bırak kurt diye bilmiş sonunda. Çünkü korkudan kalbim bir durmak üzere. Eğer beni bırakırsan belki sorunun cevabını verebilirim. O zaman kurt sincapı bırakmış. Bizimki de, e, bizimki de ağacın tepesine çıkıp kendini garanti altına almış. Hala korkudan kulakları tir tir titriyormuş. Ağacın altından seslenmiş kurda. Haklısın. Ben her zaman mutluyum. Çünkü ağaçların arasında yaşıyorum. Onlar öyle şefkatliler ki. Ay. Onlar öyle şefkatliler ki her akşam yaprakların, yaprakların arasında uyumama izin veriyor. Her sabah uyandığımda neşeyle selamlıyorlar beni. Uyandıktan sonra birkaç ceviz veya palamut toplamak için gezintiye çıkıyorum. Çiğ taneleri ile yüzümü yıkıyorum. Arılar ve kelebekler gezdikleri yerlerden haberler getiriyorlar. Kuşlar etrafımızda dans ediyorlar. İşte bugüne böyle başlıyorum ben. Sincap'ın sözleri uzayınca kurt, tamam anladık. Herkes bir herkes birbirine şarkılar, türküler söylüyor, çiçek miçek açıyor. Bunun benim sorumla ne ilgisi var? Küçük sincap üzü, üzüntü ile surat asmış. Ah kurt, anlamıyor musun? Benim dünyamda senin gibi zalimlik, korku, kovalama, kaçma yok. İşte sen bu yüzden mutlu olamıyorsun. İşin gücün Can yakmak, ben hayatımda hiç kimseyi incitmedim. Bu yüzden çok, bu yüzden her zaman mutluyum. Doğrusu, doğrusu senin için üzülüyorum demiş. Sözlerinden bir şey anladıysan ne olayım? Amma da geveze bir, bir amma da geveze bir sincaba çattık diyerek hom diye homurdanarak yürüyüp gitti. Minik sincap başına gelenleri anlatmak için arıları aramaya koyulmuş. Evet, belki kurt kadar güçlü değil. Buna ihtiyaç yok ki. Arılarla arkadaşlık edip ceviz toplarken çok mutlu.